İsrail-Filistin meselesine çözüm adı altında hazırlanan ve İsrail'in Filistin'i işgalini meşrulaştıran Yüzyılın Anlaşması Amerika Birleşik Devletleri Başkanı tarafından açıklanacak. Amerikan Başkanı Donald Trump ve İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu Beyaz Saray'da bir araya geldi. Amerika'nın tek taraflı Orta Doğu planı görüşüldü. Trump daha sonra sözde barış planını açıklayacağını duyurdu.
And his opponent, I must say, have to
Bu çok büyük bir plan ve İsrail'le Filistinlilere yönelik bir teklif görevi görecek. Neler olacağını göreceğiz.
I'll be meeting with him in a little while.
President, I just want to say two
Bu önemli bir fırsat ve biz bunu kaçırmayacağız.
deal of the century is the opportunity of a century, and we're not going to pass it by.
Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas plan için yüzyılın şamarı diyor. Abbas hiçbir koşulda antlaşmayı kabul etmeyeceğini bütün dünyaya ilan etti. Plan bazı ekonomik yardımların dışında Filistin halkı lehine hiçbir şey içermiyor. Filistin Kurtuluş Örgütü ve Hamas da anlaşmaya sert bir şekilde karşı. Hamas sözcüsü Fevzi Berhu, Yüzyılın Anlaşması planı Filistin halkı için yeni bir nekbe ve bu halka yönelik çifte bir saldırıdır dedi, seferberlik çağrısı yaptı. İsrail ablukası altındaki Gazze şeridinde Filistinliler ayakta. Amerika'nın sözde barış planı kitlesel gösterilerle protesto edildi. Öte yandan yüzyılın anlaşmasına tepki olarak Filistin İçişleri Bakanlığı ve Ulusal Güvenlik Güçleri tarafından 150 askerin katılımıyla askeri geçit düzenlendi. Filistin ordusuna bağlı piyadeler ve askeri araçlar sokaklarda bayraklarla boy gösterdi. Filistinli öğrenciler de okul bahçesinde oluşturdukları koreografiyle Amerika'nın planına karşı çıktı. İsrail ise işgal altındaki Batı Şeria'da yer alan Ürdün Vadisi'ne ek asker gönderme kararı aldı. İsrail ordusundan yapılan yazılı açıklamada yapılan durum değerlendirmesinin ardından Ürdün Vadisi'ndeki birliklere piyade asker takviyesi yapılması kararlaştırıldı ifadesine yer verildi.